Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. The Walking Dead'in on birinci sezonu çizgi romanla genellikle paralel gitse de bazen bizleri orijinal içeriklerde karşılayabiliyor. Bu yüzden de Angela Kang bu tarz sürprizleri gerçekten de seven bir isim. The Walking Dead'in on birinci sezonunda önümüzdeki hikaye Commonwealth odaklı biliyorsunuz ve sizlerle sık sık Commonwealth üzerinden konuştuğumuz videolarda paylaşmıştım. Şimdi bu videomda sizlerle Negan ve Commonwealth alakalı bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Özellikle bu videoda çizgi roman üzerinden önemli spoilerlara maruz kalabilirsiniz. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Genel olarak bu videoda bahsedeceğim şey ise Negan'ın çizgi romandaki giden hikayesinin yanı sıra dizide nasıl bir Negan'ı izleyeceğimiz üzerine. Çünkü onun hikayesini çizgi romandan bağımsız bir şekilde görebiliriz. The Walking Dead'in on birinci sezonunda Negan ve Maggie daha ilk bölümden itibaren birbirleriyle iletişimiyle, atışmalarıyla ön planda olacağının işaretlerini bizlere verdiler. Henüz daha ilk bölümden Maggie'nin Negan'a karşı tavrı ve Negan'ın da Maggie'yi yüzüstü bırakıp ona yardım etmeden ölüme terk edişi ikili arasındaki gerginlikleri iyice tırmandırmıştı. Ta ki Negan'ın silahını Maggie'ye uzatmasına kadar. Özellikle on birinci sezonda Negan'ın hikayesinin nasıl bir şekilde olacağını inanılmaz merak ediyoruz. Çünkü Negan fısıldayanlar lideri Alpha'yı öldürmüş ve bu sayede Alexandria'da yaşama hakkı elde etmiş diyebiliriz. Artık en azından onu hücrede görmüyoruz. Fakat gerçekten de Negan eskiye nazaran sahip olduğu özgürlükten dolayı mutlu mu derseniz bana kalırsa hiç de mutlu değil. Hem Maggie ile olan iletişimi hem de Alexandria'daki insanların ona karşı olan bitmek bilmeyen öfkesi ve bakışları elbette ki onu mutsuz edecektir. Çizgi romandaki Negan'ın hikayesi aslına baktığımızda Alexandria'nın sürgün edilişi ve Maggie'nin ona karşı olan öfkesiyle bir kulübede geçirilen sahnesi söz konusuydu. Bizler çizgi romanda hiçbir zaman Negan ve Commonwealth'i bir arada görememiştik. Evet, belki Negan Alexandria'dan uzaklaştığı ve bir kulübeye hapsolduğu için, belki Commonwealth'in o geniş toprakları içerisinde yer aldığı için Commonwealth'te diyebiliriz. Ama hiçbir şekilde Negan Commonwealth'le bir iletişime girmemiş ve o topluluktaki bireylerle bir araya gelmemişti. Bu anlamda bizlerin çizgi romandan paralel bir şekilde gideceğimizi düşünürsek televizyonda da Negan'ın on birinci sezondaki rolünün Commonwealth'ten uzak olacağını söylemek çok da yanlış olmayacaktır. Fakat videonun başında da söylediğim gibi bazı şeyler çizgi roman ve dizi arasında birebir bir şekilde ilerlemiyor. Elbette ki farklılıklar söz konusu olabiliyor. Belki de bu sezon bu farklılıklardan bir nevi Negan da nasibini alabilir. Çünkü Negan'ın Commonwealth'e gidişi, Commonwealth topluluğunda belki de aynı safta yer alışını bizler bu sezon izleyebiliriz. Yani şöyle, Maggie ile belki bizler ilk yedi sekiz bölüme kadar, yani birinci partın sonuna kadar didişmelerini izlerken ikinci partta dokuzuncu ve onuncu bölümler belki de itibariyle Negan'ın bir şekilde Commonwealth topluluğunun lideriyle tanışması veya Commonwealth'ten başka kişilerle tanışıp onların yanında yer alması ve böylelikle de Alexandrialılara karşı bir duruş sergilediğini televizyonda izleyebiliriz. Onun Commonwealth'e gidişi veya Commonwealth'ten kişilerle tanışması da belki de şöyle gerçekleşebilir. Tıpkı çizgi romanda olduğu gibi Negan'ın Alexandria'dan kovuluşunu izledikten sonra Negan'ın gittiği yolda Commonwealth'in yollarının kesişmesi televizyonda bizlere gösterilebilir. Zaten Maggie'nin Negan'ı istemediği bir aşikar. Önümüzdeki on birinci sezonda da muhtemelen onların bu didişmeleri devam ederken bir şekilde Negan'ın Maggie'nin de baskısıyla beraber Alexandria'dan ayrılmak zorunda kaldığını ya da bir şekilde kendi ayrılmayı tercih ettiğini görebiliriz. Bunun da en büyük sebebinin Commonwealth'e gitme isteği olabilir. Çünkü gerçekten de bizler Negan'ı az çok tanıyoruz. Eğer ki ona bir fırsat sunulsa ve bir tercih hakkı sunulsa Negan Alexandria yerine Commonwealth'i seçecektir. Bence Negan'ın artık hayat felsefesinin de ben değiştiğini düşünüyorum. Çünkü yıllar yıllar önce kurtarıcıların lideriyken evet topluluğu yönetiyordu ve belli başlı sorumlulukları vardı. Ama şu anki Negan'ın kafa yapısında rahat olmak, endişenin olmadığı, mutlu olabileceği bir yerde yaşamak olmalı. Bu yüzden de Commonwealth bence her imkanıyla, farklılıklarıyla kesinlikle Negan'a önemli bir hayat sunabilir. Negan Commonwealth'te bulunduğu süre boyunca endişelenmeden rahat bir şekilde yaşamını sürdürebilir. Bu anlamda gerçekten de Negan'ın ben Commonwealth'in yolunda ilerleyeceğini tahmin ediyorum. Bir şekilde eğer ki ona bir dediğim gibi çıkış yolu sunulacak olursa o Commonwealth'i seçmenin yanı sıra belki de bir şekilde Commonwealth'i keşfedip kendiliğinden oraya gitmeyi tercih edebilir. Ama açıkçası beni en çok merak ettiren şey ise Commonwealth'te meslek gruplarının, yani orada çalışan kişilerin kıyametten önce ne iş yapıyorsa o meslek gruplarını sürdürdüklerini biliyoruz. Bu anlamda bizler aynı zamanda Negan'ın kıyametten önce beden eğitimi öğretmeni olduğunu da biliyoruz. Belki de Commonwealth'te onun bir şekilde koçluk yaparken, beden eğitimiyle alakalı herhangi bir koçluk, hocalık yaparken olduğunu görebiliriz. Bence Commonwealth'te aynı şekilde Negan'ın onu istediği kadar o da Negan'ı ister. Çünkü Negan gerçekten de Commonwealth topluluğunda işe yarayabilecek bir karakter. Evet, belki Abraham ve Glenn'i öldürmüş olabilir. Ama kıyamet sonrası bir dünyada zaten herkes herkesi bir şekilde öldürdü ne yazık ki. Bu anlamda onu katil olarak değerlendirmek yerine hayatta kalmayı başarmış güçlü bir isim olarak da değerlendirebilirler. Mesela Negan'ın yanı sıra Daryl'ın hiçbir şekilde Commonwealth'e gitmek isteyeceğini tahmin etmiyorum. Zaten o sınırlar içerisinde yaşamayı tercih edebilecek, kıyamet öncesi dünyaya şu saatten sonra ayak uydurabilecek bir isim değil. Negan'ın aksine Daryl'ın Commonwealth'i istemeyeceğini tahmin edebiliyoruz. Hatta belki hikaye şu şekilde ilerleyebilir. Ya belki Negan Alexandria'dan dediğim gibi kovulup bir şekilde Commonwealth'e dahil olabilir ya da kim bilir Commonwealth bir şekilde askerleriyle beraber Alexandria'ya gelirse Negan o gelen topluluğu görüp tanışmak isteyip bir şekilde onlarla gitmenin fırsatını yaratabilir. Ki bana kalırsa ikinci seçenek şu an kulağa daha mantıklı geliyor ve böyle bir olayı ikinci bölümde, yani dokuzuncu bölüm itibariyle görmemiz mümkün olabilir. Şimdilik bahsettiğim gibi Negan'ın hikayesi bu şekilde on birinci sezonda gelişebilir. Negan bir şekilde Commonwealth topluluğuyla bir araya gelip Alexandrialılara karşı onların saflarında yer alabilir. Böylelikle de çizgi romanda ilerleyen o hikaye ile paralel bir şekilde Negan'ın dizide göremeyebiliriz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. En Güncel videolarla sizlerle karşınızda olmaya devam ediyorum. Discord kanalımda hala yer almadıysanız videonun açıklama kısmında yer alan Discord linkine tıklayabilir ve kanalımıza dahil olabilirsiniz. Yeni videoları kaçırmamak için hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarak en güncel videoları yakalayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.